Şirketleri tanıyalım serisinin sekizinci videosundayız. Hissemiz Tüpraş. Petrol rafinelerinde Türkiye'nin yüz akı olan Tüpraş bin dokuz yüz seksen üç yılında kurulmuştur. bin dokuz yüz doksan bir yılında Borsa İstanbul'a kayıt olan Tüpraş'ın halka açıklık oranı yüzde kırk dokuzdur. yüzde kırk altılık kısmı ise Enerji Yatırımları A Ş diye bir oluşuma aittir. Bu oluşum Koç Holding, Aygaz ve Opet birleşiminden oluşmaktadır. Kalan yüzde altılık kısım ise Koç Holding'in tamamen kendisine aittir. Yıldız Pazar'da işlem görüyor Tüpraş. yüzde yetmiş iki oranında borçlu, petrolü ithal etmemiz sebebiyle satışlarının maliyeti yüzde seksen sekiz oranındadır. Bu oran en yüksek sektör ortalamasıdır. elli altı milyar T L döviz borcuna sahip olan şirketin son bilançoya göre satışları dört yüz yirmi bir milyar T L'dir. Karı ise yirmi üç milyar